Merhaba yemekseverler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem lezzetli hem de çok kolay dalyan köfte tarifi vereceğim. Öncelikle kabımızın içine beş yüz elli gram kıyma, üzerine bir adet soğanın rendesi, bir çay bardağı kadar galeta unu, baharatların ölçüsünü, baharatını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben karabiber, toz kırmızı biber, kimyon ve tuz kullandım. bir adet yumurta. Kıyma harcımızı iyice yoğuruyoruz. Serdiğimiz yağlı kağıdın üzerine hazırladığımız kıyma harcını eşit miktarlarda güzelce yayıyoruz. Harcımızın ortasına dört adet haşlamış olduğumuz yumurtaları yerleştiriyoruz ve geri kalan yerlere de garnitürümüzü serpiyoruz. İçini de yerleştirdikten sonra köftemizi rulo halinde bir kenardan diğer kenara doğru sarmaya başlıyoruz. Hazırladığımız köfteyi buzdolabında bir saat bekletiyoruz. Köftem pişerken çatlamaması için üzerine bir adet yumurta akını güzelce her yerine sürüyorum. iki yüz derecelik fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Bu sırada da sosunu hazırlayacağım.
Sosum için iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı domates salçasını kavuruyorum. Kavrulan salçamızın üzerine bir adet domates rendesi ekliyoruz ve güzelce kaynamaya bırakıyoruz. Köftemi yaklaşık yarım saat pişirdikten sonra sosumu üzerine ekliyorum ve böyle de on dakika pişirip servis ediyorum. Afiyet olsun.